Herkese merhabalar. Bugün beni gerçekten çok fazla sinir edecek bir konu üzerine konuşacağım. Ve sizleri baştan uyarıyorum, benim dilimin kemiği yok. Özellikle de böyle bir konuda kendimi sınırlamayacağım. Video içerisinde bol bol küfür ve hakaret olabilir. Buna göre de önleminizi alırsınız artık. Hazırsanız başlıyorum. Bu Eşref Rüya adlı diziyi bir yerlerden görmüşsünüzdür. Keza ben de geçen gün Twitter'da görmüştüm. Bu diziye yapılan bir editin TikTok'ta beğenisi 1 milyonu falan geçmişti. Yani diziye yapılan rastgele bir editin TikTok'ta beğenisinin 1 milyonu geçmiş olması ayrı sıkıntı. En azından böyle bir dizide yaşanmış olması ayrı sıkıntı. Onu konuşacağım zaten, ancak onun öncesinde konuşmam gereken şeyler var. Diziyi kısaca özetlememiz gerekirse daha önce eşi benzeri görülmemiş bir senaryoda mükemmel oyunculuklar ve daha önce hiç eşi benzeri olmamış komplike sahnelerden oluşuyor demek isterdim. Alakası yok. Yine 1000 tane farklı dizide gördüğünüz Çağatay Ulusoy bu dizide oynuyor. Ana karakter ve bu kadının adı Demet Özdemir'di galiba, hatırlamıyorum şimdi. Kendisini de 10.000 tane filmde gördünüz, bu 10.001. film. Dizinin ilk bölümünden itibaren salak saçma sahneler, mafya, aşk, şu an revaçta olan her şey bu dizide var. Bir de dizinin mottosu şu abi. Eşref Tek en iyi adam. Abi çok iyi bu adam. Mafya çok karakterli. İşte bir yerde kötüleri avlıyor. Sonra diyor ki ben Eşref Tek. Damn! Yani diziyi bilmeyenler için kısaca anlatmış oldum. Dizi basic bir Türk mafya dizisi. İçinde aşk meşk de var. Bu kadar yani. Üstü değil abi. Gerçekten gördüğüm en ucuz yapımlardan bir tanesi. Türkiye şartlarında sevilen bir yapım. Yani neden? Çünkü baktığın zaman camia içerisinde tanındık adamlar oynuyor. Bizim Türk halkını bilirsiniz, özellikle kadın kesimi. Demet Özdemir gibi bir kadını Çağatay Ulusoy'la beraber görünce dizinin ne bir kim olduğunu gram takmıyorlar. Yeter ki bu ikisi aralarında flörtöz şakalar yapsın, yürüsünler birbirlerine. Magazinsel şeyler döndürsünler. Oh, bu kadar da siz mi milletiz işte. Ve bu durum sadece Eşref Rüya dizisiyle de kalmıyor. Şu an güncel olarak ne kadar dizi varsa inanın bana ya bunun özentisi ya da önceden bazı senaryoların sadece oyuncularının değiştirilmiş hali. Mesela Taşacak Bu Deniz diye TRT'de bir tane dizi var. Ben ömrümde bu kadar saçma çok az yapım gördüm. Ya sadece bu yapımlar değil, Türkiye'de şu an herhangi bir yapım da zaten bu saçmalıkta. Mafyanın, aşkın, işin sadece Karadeniz'de geçen hali. Başka hiçbir değil bu dizi mesela. Bir de işlerinde bir tane hiç sevmediğimiz bir adam oynuyor zaten. Allah'tan dizide oynarken video video çekmiyor. Görüp rahatsız olmuyoruz ya, bu televizyonda alakamız yok sonuçta. Bu yorumumdan dolayı bana kurulma. Şu videoyu izlersin anlarsın ne demek istediğimi. Ya bir tane daha vardı böyle. <laughs> Onun da çok komik sahneleri vardı. Çıkıyordu ara sıra önüme. Böyle Türk CIA gibi bir şeylerdi. Böyle gidip vatanı falan milleti savunuyorlardı ya, yarmayın. Heh bak buldum. Dizinin adı Teşkilat abi. Yani o kadar saçma, o kadar cringe sahneler var ki kafayı yersin ya izlerken. Gittim YouTube'da baktım, son bölümünü 2,5 milyon insan izlemiş. Ha, yorum atan tayfada bunlar. Evde herkes uyurken diziyi YouTube'dan izlemeyen gelenler kaç kişiyiz? Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya şu ilk bölümde diye cümleye başlayanlar IQ seviyeniz kaç, çok merak ediyorum, her bölüm aynı tantana ya. <clears throat> Kardeşim benim yorumunu yapmış da. Yani o da onlardan bir tanesi sonuçta. Ya şimdi diğer dizileri de laf atacağım da. Attım da biraz. Öncelikle bu videoyu çekme sebebimden bahsedeyim abi size. Bak şöyle bir klip çıktı Twitter'da, Time'da önüme. Gelin bir izleyin bu klibi.
Ya bu nasıl bir sahne? Hint dizilerinden farkı yok. Adam tek başına 50 kişiyi attı orada. Bir kişi bile elinde hepsinin silahı var. Çıkıp bu adama bir şey yapmadı, karşılık vermedi. Oturup beklediler. Ya bu nasıl bir senaryo ama? Oyuncular demedi mi lan biz ne oynuyoruz? Senarist demedi mi ya ben ne yazıyorum? Ha herhangi bir kişi, orada bulunan herhangi bir kişi demedi mi ya biz ne yapıyoruz şu an diye? Dizi izleyenler sorgulamadı mı ya bize ne izletiyorlar bunlar? Ya çıkalım bir şeyler diyelim. Böyle olmaz. Türk dizi sektörü bu kadar kötü bir hale gelmiş olamaz demediniz mi? Ancak ne senarist böyle bir şey dedi ne izleyenler böyle bir şey dedi. Alan memnun satan memnun olunca da böyle şeyleri sizin önünüze sunmaya devam edecek bu adamlar. Açıkçası ben de bir yapım yapıyor olsam, amacım kaliteden ziyade para kazanmak olsa, izleyiciye bir şey sunduğumda eğer kötü feedback almıyorsam ben de aynı şeyleri ne olduğuna bakmadan yapmaya devam ederim. Bu olayın da özeti bu. Size günden gününe sunulan şeylerin kötülüğüne bakmadan izlemeye devam ettiniz. Hiç ya bu dizi çok kötü, böyle olmaz ben bırakayım demediniz. Kişisel fikirlerinizi izlediğiniz şeylere dahil etmediniz. Ondan sonra böyle şeylerle karşılaşmak, izlemek zorunda kaldınız. Herhangi bir şeyi kıyaslayarak veya baz alarak konuşmayacağım. Bu işin oluru nedir biliyor musunuz? Böyle saçma sahneleri gündeme getirirsin. Bu sahneleri eleştirirsin ve kötü olduğunu belirtirsin. Hatta gerekirse bir kesim izlemeyi bırakır diziyi bu kadar saçma sahnelerden ötürü. Zaten genelde bu yapımcılar yapılan eleştirileri gram takmıyor. Bunların yapalım mı devam edelim mi kıyası sadece o zamanın reytingleri. Reytingler düşerse direkt değiştirirler. İşte sizin de izleyici olarak elinizdeki en büyük silah reytingdir. En azından Türkiye'de böyle. Ya burada da ben anlayamıyorum mesela. Türkiye'de özellikle yaz dizileri birbirinin kopyası. Hatta şöyle bir algı var. Bir tane yorum okuyacağım size Ekşi'den şimdi. Abi Türkiye'de dizi sektörü tamamıyla o zamanki dizilerin popülerliğine göre devam ediyor. Ya bu ne demek? Atıyorum TV'de 100 tane dizi varsa ve bunların 60'ı 70'i mafyaysa inanın bana kalan 30'u da yavaşça mafya dizilerine evriliyor. Bu size birazdan okuyacağım dediğim Ekşi Sözlük yorumu da şu abi, bak 2005'te atılmış bu yorum. Çoğu birbirinin yandan yemişi olan sene sene konu modası değişen televizyon yapımları grubudur. Misal bir dönem sitcomlar moda olmuş ve her kanalda gereksiz Türk yapımı sitcom tarzı diziler türemiştir. Günümüzün modası depresifliktir. Şu an yayında doğru dürüst komedi dizisi yoktur. Ya sadece şu birkaç cümleden bile Türk dizi sektörünün genelinin ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Böyle giderse daha buna benzer çok daha fazla sahne göreceğiz ve şahit olacağız. Bana kalırsa bu durum düzelmeyecek. Yani ülkenin genel olarak dizi sektörüne bakış açısı falan değişmesi lazım. O teyzelerin, o özellikle bu dizileri hunharca izleyen kadın tayfanın bir şeylerin farkına varması gerekiyor. İçinde her aşk meşk olan şeyleri izlemek zorunda değilsiniz. Azıcık bir film zevkiniz, bir dizi zevkiniz olsun. Ekstradan da genel olarak bir kültür seviyemizin artmasından ziyade böyle biraz daha farkındalık edinmemiz gereken şeyler var ki dizi sektörüne gelene kadar daha bunun öncesinde yapmamız gereken tonlarca şey var ama en azından dizi sektörü ve dizi sektörünün akıbeti de bunlardan bir tanesi. Son bir şey söyleyip kapatmak istiyorum. Türk dizi sektörünü yerden göğe vuran, eleştiren ve bana göre de çoğu fikrinde haklı olan Murat Soner gibi insanlar para karşılığında gidip tükürdükleri kabı yalarlarsa da insanlar bu gibi kimselerin fikirlerini s**ine sürer, yapmaya devam ettikleri şeyler hakkında da gram şüpheye düşmez, devam ederler. Bugünlük söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Konu hakkında fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize dikkat edin.